Gücenme Tanrım, sen bu kuluna, sen bu kuluna gücenme Tanrım. Bu isyanıma, bu isyanıma gücenme Tanrım. Bir kulun bu kadar zalim olamaz. Taştan mı yarattın sen onu Tanrım? Yaşamak ızdırap, çile çekmekse ben kulun değilim, gücenme Tanrım. Yüreği nefretle, sevgiyle dolu, sevgiden habersiz kalbinin yolunu. Madem ki kul diye yarattın onu, ben kulun değilim, gücenme Tanrım. Evet. Bırak düşünceyi, bırak korkuyu, söküp at içinden kötü duyguyu. Aşk bir günlük değil, bir ömür boyu. Sevecekse insan candan sevmeli. Ah, sevecekse insan candan sevmeli.